Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün tel kırmanın tek kutuyla yapılışını göstereceğim. Şöyle tek bir kutu alıyoruz. Telimizi çekiyoruz. Uç kısmına geldiğimizde teli katlıyoruz. Düzeltelim. Şimdi aynı yerden tekrar alttan sol tarafa çıkış yapıyoruz. Bastırıyoruz. Sağ karşısından tepeye çıkıyoruz. Böyle içinden geçiriyoruz. Şöyle sağlamlaştırıp sonra telimizi kırıyoruz. Bu şekilde oluyor. Evet, tekli tel kırma bu şekilde oluyor. Tel kırmanın teklisi var, çiftlisi var ve üçlüsü var. Şu an tekliyi gösterdim size. İnternetten farklı kanallardan modeller beğeniyoruz ama inanın resimlerde hiçbir şekilde belli olmuyor. Bu biraz belli ediyor kendini. Tek kutulu olduğunu. İkili önce denedim, olmadı, sonra tekliye düşürdüm. Mutlaka yapan kişilere soralım. Ona göre yapalım. Modellerimizi tekrar sökmek zorunda kalmayalım. Bunu da bu şekilde devam ettireceğim. Bu abajur olacak. Burada kuşların devamı olacak. Çiçekler devam edecek. İnşallah güzel bir iş çıkacak. Size de kolay gelsin. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.